Merhaba arkadaşlar, benim adım Şahide, soyadım Akbaş. Bostanbaşı İlkokulu 2. sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere Kaplumbağa Yavrusu adlı masalımı anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Develer tellerken, pireler berberken. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken, ninem beşikte şıngır mıngır oynarken, küçücük bir kaplumbağa yavrusu varmış. Bu kaplumbağa yavrusu annesiyle birlikte gezmeye çıkmış. Annesine, "Anneciğim, orada bir yiyecek gördüm, gidip alabilir miyim?" diye sormuş. Annesi, "Git ama çabuk dön" demiş. Yavru kaplumbağa yiyeceği almaya gitmiş. Aradan çokça zaman geçmiş. Telaşlanan anne kaplumbağa yollara gitmiş. O dere senin, bu dere benim derken bir inekle karşılaşmış. İneğe, "İnek kardeş, inek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa yavrusu gördün mü?" diye sormuş. İnek koca dilini şapırdata şapırdata hapur hapur karpuzunu yerken, "Bir düşüneyim. Sanki şuralarda bir tane görmüştüm. Sonra yanında da bir tilki miydi, kurt muydu tam hatırlayamadım ama ikisinden birisi vardı yanında" demiş. Annesi telaşlanıp yavrusunu aramaya devam etmiş. Giderken az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, 6 ay bir güz gitmiş. Sonunda karpuz tarlasına varmış. Fakat karpuz tarlasına bakınmış. Ama orada eşekten başka başka bir şey görememiş. Eşeğe, "Eşek kardeş, eşek kardeş, buralarda yavru bir kaplumbağa gördün mü?" diye sormuş. Eşek kulaklarını dikip "A, i, a, i" dedikten sonra, "Gördüm gördüm ama sen aramakta geç kaldın. Çünkü senin yavrun bir tilkiyle şu tepelere doğru tırmanıyordu" demiş. Annesi daha da telaşlanmış ve hemen yavrusunu aramaya devam etmiş.
Yavrusunu ararken az ileride ağacın üstündeki sincaba rastlamış. Sincap fındığı kemirirken "Hayrola, hayrola kaplumbağa kardeş, nereye böyle, acelen ne?" demiş. Anne kaplumbağa, hiç sorma, hiç sorma sincap kardeş, hiç sorma. Yavrumu tilki kaçırmış. Herhalde dağın tepesindeki kartala yem edecekmiş. Sincap, bak sen şunun yaptığı şeye bak. Sen hiç üzülme demiş. Sonra da bir hoplayışta ağaçtan aşağı inmiş. Sonra kaplumbağaya sen şu çalıların arasında saklan ve beni bekle demiş. Sonra iki sıçrayışta da kaplumbağa, yavru kaplumbağa ile tilkinin yanına varmış. Tilkiye, tilki kardeş, tilki kardeş, sana güzel haberlerim var demiş. Tilki homurdanarak, ne söyleyeceksen çabuk söyle, İşim var benim demiş. Sincap, tilki kardeş biliyor musun, evinden kaçmış bir tavuk gördüm demiş. Ve o çalılıkların orada demiş. Sonra tilki tavuk lafını duyunca hiç yerinde durabilir mi? Duramaz tabii ki de. Hemen sincapın yanına koşarak önüme düş de şu tavukları yakalayalım demiş. Sincap önde, tilki arkada. Gitmişler bir çalılığın yanına. Sonra tilki, nerede? Nerede bu tavuklar? Nerede ya? Çabuk yerlerini söyle bana demiş. Sonra da sincap, işte şu çalılıkların arasında saklanıyorlar demiş. Tilki de ağzı sulana sulana çalılıklara dalmış. Fakat çalılıklara dalmasıyla avazı çıktığı kadar bağırması bir olmuş. Çünkü çalılıkların arasında büyük dikenler varmış. Ve tilkinin vücuduna tüm dikenler batmış. Sincap da bu sana iyi bir ders olsun. Bundan sonra kimseye kötülük yapma. Hele de senden küçük olanlara asla demiş. Anne kaplumbağayla yavru kaplumbağanın kavuşmasıyla mutlulukları ve sevinçleriyle evlerine dönmüşler. Gökten üç elma düşmüş. Birisi masalı anlatanın, birisi dinleyenin, birisi de yavru kaplumbağanın başına. Hoşça kalın.